Virüs çoğalmak gitme diye bak. Sürü bağışıklığı diye bir şey var. Şu an İsveç'te de adam maske takmıyor. Sürü bağışıklığı kazanmak istiyor adam. Bak.
İnsan çok.
Bak ben size bir söyleyeyim. Bak şimdi adam yarasa yediğinden inanıyorsunuz siz.
Tamam.
Adam yarasa yedi virüs oldu diyor. Bak bu adamlar geçen sene de yarasa yiyordu. Ondan önceki sene de yarasa yiyordu.
Ya doğru tabii de.
Anladın? Yani bu normal bir şey değil yani. Adam dün virüs olurdu. Adam bugün niye virüs olmuş?
Ya şimdi şöyle bir şey var bak. Sen bak o cipsi, biz bu cipsi değil zararlı diye bazen yemiyoruz bunu. Adamlar nefes alan her şeyi yiyorlar. Bir de bir de buradan düşünmek lazım hadi.
Doğru.
Buyur buradan ye.
Ya bundan önce de yiyorlardı.
Ya bundan önce de yiyordu ama.
Murat'ın dediği o.
Abi şimdi bundan önce de yiyordu da iklimler değişti.
Bunu yeni başlamadılar.
Yiyecekler değişti. Hepsi G D O'lu oldu. Her şey değişti. Ondan da olabilir.
Vallahi ne bileyim arkadaş. Bence yarasadan bilmem köpekten kediden bir şey de bu.
Hepsini yiyor adamlar. Böceği bile yiyor.
Yok ya bak. Şu anda
Hayvanlardan geliyor zaten.
Abi zaten hayvan diyorlar ya.
dünyada şu anda dünyada su kıtlığı var.
Ya önceden de yiyor.
Dünyanın genelinde su kıtlığı var.
Evet.
Evet.
Kaynaklar hızla tükeniyor. Dünyanın kaynakları hızla tükeniyor. Her şey bak gördüğünüz gibi pahalılaştı.
Evet.
Evet.
Adam bundan, bunun yüzünden dünya nüfusunu düşürmeye çalışıyor. Anladın mı?
Tamam da.
Şimdi gelecek sana aşı yapacak. Virüsün aşısını yapacak sana. Onu ben şahsen ben aşı olam olmam. Ben niye olacağım aşı? Bilmediğim aşı ben niye olacağım?
Ya tamam bak şöyle bir şey var.
Hadi ben antibiyotik diye vuruluyorum iğneyi. Ben bunu olan olmam abi ben ne hani? Bana ne?
Ya
Zaten korona bak şu an şey grip olanı duydunuz mu siz? Ben gripim diye duydun mu arkadaş?
gribe korona diyorlar.
Evet.
Gribe korona diyor ha.
Gribe korona diyorlar arkadaş.
Evet, korona diyor zaten.
Yo yo yo. Ben aşı maşı olmam.
Ya şimdi bak aşıyı nasıl olur nasıl olmaz. Devlet zaten ilk başta devlet onaylar. Ondan sonra sen ben onu zaten direkt gelip sana vurmazlar aşıyı.
Devlet onu alıyor ya.
E tamam devlet onaylıyorsa bak olur mu ya?
Devletin bir bildiği var o zaman.
Yok ya çek hadi ya.
Öyle şey olur mu ya? E, devlet sen düşünüyorsun.
Sen ne bilin ya, çek sen ya. Sen bana bilmiş gibi konuşuyorsun burada ya.
Ya şimdi bak Çin'den işte laboratuvarda bilmem fabrikada üretildi diyor. Ürettiğimde elinde geçecek ne var da eline ne geçecek onu üretim.
Geçe geçse para geçer. Kendine de bulaştırır.
Ya nüfusu azaltmak için orada laboratuvarda üretmiş olabilir ya.
Allah adam kendine niye bulaştırmayacak? Bu sefer laboratuvarda çıktığını bilinir ya kendine bulaşmasa ya.
Doğru değil mi Murat?
Nasıl?
Nüfusu azaltmak için laboratuvarda
Tamam abi bu kadar basit bu konu
Ya
üretmiş olabilir.
ya.
şimdi sen diyorsun ki kendine bulaştırmazsa ilk başta direkt mesela örnek veriyorum direkt Rusya'ya attı virüsü.
Evet.
O zaman mı anlaşılır direkt o?
Zaten bu bilerek olmamış. Yanlışlıkla. Orada laboratuvar ortamında yanlışlıkla olan bir şey bu. Oradan laboratuvar ortamından çıkar diyorlar yanlışlıkla.
E
Adama bulaşıyor mesela, sen laboratuvar ortamında çalışıyorsun ya sen.
tamam.
Aynı Mehmet Öz'ün maskeyi şöyle taktığı gibi öyle duruyor sen de maske. Yanlışlamaya sana bulaşıyor. Sen götürüyorsun gidiyorsun eve. Çin komple senden alıyor hastalığı.
Şey de öyle ya bak. Ee, neydi o?
AIDS, AIDS. AIDS de öyle. O da fabrika, fabrikadan çıktı. Şey fabrikadan diyorum, neydi onun adı?
Laboratuvar.
Laboratuvardan çıktı.
Laboratuvarda.
Yani bu şu anda salgın hastalık olan değil yani.
Onda
Ne ya?
Zaten dünyanın her zaman da oluyor.
Abi tamam da.
bin dokuz yüz yirmide de olmuş, bin sekiz yüz yirmide de olmuş.
O zaman mesela günlük işte yüz otuz kişi öldü diyorlar. yüz altmış kişi öldü. Bu adamlar ne? Eceliyle mi ölüyor, virüsten mi ölüyor?
bundan değil.
Tedavi yüzünden ölüyor ya, hastaneye götürüyorsun sen bilmediğin bir tedavi yapılıyor ya.
Tedavinin yüzünden mi? Sen o hani bu kanserde şey kemoterapi alıyorsun ya, saçların dökülüyor bilmem ne yapıyor.
Ölmeyen adam da ölmüyor. Niye ölmüyor? Bağışıklık sistemi diyor.
Evet.
Tamam bu adam da ciğer senin, senin böbreğini bitiriyor, sen de böbrek yetmezliğinden ölüyorsun.
Bu da aynı korona.
Ya ama seni yani virüsü senin üstünden atman için onu yapıyor. Senin kötülüğünü düşündüğünde değil ki o.
Ya belki de o
Ne arıyor? Belki, belki atmak istemiyor.
Ya adam ne yapacak o zaman?
ilaçlardan dolayı ölüyor.
Virüs çoğalır gider.
Virüs çoğalmak gitme değil bak. Sürü bağışıklığı diye bir şey var. Şu an İsveç'te de adam maske takmıyor. Sürü bağışıklığı kazanmak istiyor adam. Adam vakalarda bizden daha düşük.
Evet.
Anladın mı? İsviçre'de öyle.
Bizde de çoğunluk takmıyor zaten.
Adam maske takmıyor. Bak. Maske korunaksız. Şu an bizim taktığımız maske korunaksız.
Evet, biliyorum, farkındayım onun.
Sen boya yaparken daha farklı bir maske takıyorsun, anladın mı? Boyadan korktuğun için. Ciğerlerimi söndürecek diye farklı bir tiner kokusu, ciğerimi söndürecek diye farklı bir şey diyorsun. Koskoca dünyayı sarsan koronavirüsü küçücük bir maske koruyor yani.
Yo, o maskeyi ben ismiyorum zaten, bu geçiriyor zaten, geçirgen bu maske.
Bunun ihtimali var mı sana? Bak. Bak. Maskeyi taktığında sen nefes alabiliyor musun arkadaş?
Alıyor.
Nefes alabiliyorsan zaten o gözle, nefesi gözle görmüyorsun, doğru mu?
Nefes alamazsan olur zaten ya.
Bak. Nefesi gözle görebiliyor musun?
Doğru söylüyor adam, mantıklı.
Bak. Nefesi gözle görebiliyor musun? Aldığın nefesi göremiyorsun.
Göremiyor.
Virüs, vir,
Zaten şu anda vardır belki burada virüs, belki sen içine çektin şimdi.
He, bilemem ki onu, ne bileyim.
bak virüsü gözle görebiliyor musun?
Göremiyor.
Yok.
Tamam. İkisi de gözle görmez.
Yani maske,
Maske,
Ya şimdi
maskenin arasından sızıyor diyor.
maske olan korunaksız. Maske olan korunaksız.
Abi şu anda sende varsa, şu anda sende varsa
Belki N doksan beş olan maskeler vardı, ondan koruyorsa doğru.
adamlar şimdi
sen gidiyorsun test yaptırıyorsun pozitif çıkıyor. Ben gidiyorum yaptırıyorum aynı ortamdayız abi. Benimki negatif çıkıyor.
O da doğru. Şimdi mesela yaptırıyor yarım saat önce pozitif, yarım saat sonra negatif.
He.
Tekrar yarım saat sonra bir de pozitif.
ya işte bu normal değil.
Ya rastgele oluyor ya.
Ya arkadaş adamlar nereden biliyor iki bin yirmi birde iki bin yirmi ikide biteceğini virüsün?
Ne?
Mesela tahmini beş ay sonra bitecek diyor adam. Mesela belki de hiç bitmeyecek.
Ne?
Abi
Devamlı aynı grip gibi sonradan bu bize şey diyecek.
eğer bu virüs gerçekse bunu tahmin edemezler ne zaman biteceğini.
Tabi tahmin edemez ya.
Bak.
Adamlar tahmin ediyor yani.
Adam aşıyı buldu ya, bitirecek.
Bak duyduğum, duyduğum bir konuya göre bak, duyduğum bir habere göre.
Evet.
Bizden birisi, bizim Altınekin'den birisi bir yerde staj yapıyormuş. Farklı bir ilde bir staj yapıyormuş.
Evet.
Evet.
Adama diyorlar işte siz bugün staja gelmeyin. Çin'den bir hasta geldi. Bu hasta taşıyıcı hastalık taşıyormuş. Şu an siz hastaneye gelmeyin diyor. Staj yapmayın diyorlar.
Bunlar bir hafta Çin'de hasta hastaneden gidene kadar şey yapmıyor. Ee, Staja gitmiyorlar.
Staja gitmiyorlar. Evet.
Bak bulaşıcı, bulaşıcı bir hastalığı olduğu için diyorlar yani.
İlk virüs çıkmadan önce.
Evet. Daha çıkmadan önce, Çin'de olan duyulmadan önce. Hani dünyaya aşmadan önce. Yani bu şimdi değil yani. Bayağıdan beri var bu olay. Şimdi virüsü yani Çin'den çıktı söyleniyor.
Doğru.
Çin'de Fransa'ya atıyor.
Evet.
Evet.
Fransa'dan çıktı diyor. Şimdi bu Çin'in eline ne geçiyor ya?
Para.
İşte
Para.
Aşı satıyor ya.
A- aşıyı da Çin üretiyor ya.
Aşıyı da Çin üretiyor.
Çin işte sizin dediğiniz, dediğinize göre laboratuvarda üretiyor.
China. China.
Sonra aşıyı da laboratuvarda üretiyor.
Evet.
Aşıyı satıyor sana.
Hem bu hem dünya kaynakları tükendiği için hem nüfusu azalttı hem kendisi para kazandı.
He.
İki yönden de karlı bence.
Aynen.
Mantıklı geliyor bence.
Doğru.
Size de mantıklı geliyorsa.
Mantıklı.
Mantıklı.
Mantıklı abi.
Mantıklı geliyor. Bana yani çünkü adam çıkarttıysa şey de yapıyor yani. Parasını kazanıyor.
Hem aşıyı sattı hem nüfusunu azalttı.
He.
Çünkü Çin bayağı bir kalabalık nüfusa sahip.
Bir, bir taşla üç kuş.
He.
Yaş nüfusunu azalttı.
Fotoğrafın var mı?
Nasıl?
Düz olduğuna dair.
Fotoğrafın kanıtını göster.
Bak, Oradan hususu çöp.
E gözümle görmedim, inanmam adam. Ya neye göre çıkıyor ya?
Bak, Dünya düzse sen buradan yürümeye başladın, giden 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 bir de dünyanın sonu gelir.
Çıkamaz abi ya.
Dünya düzse.
Tamam tamam gelir. Şöyle sinyal böyle mi dönüyor?
O uzayda oğlum uydu niye dönecek? Uydu uzayda le.
Uydu dünyanın belli bir yörüngesine giriyor, o yörüngede hareket ediyor. O da dünyayla beraber hareket ediyor. Dünya düzse biz şöyle takla mı atıyoruz o zaman?
Geçiyor, geri tekrar geliyor.
Evet dönerken.
Takla atarsan aşağı düşen düz ya dünya.
Ben niye takla attım farkında değilim ya, dünya şöyle düşse, güne geceyle
Dönmüyor, dönmüyor.
Anlamıyor bu dediğimi bile.
Vallahi kafa yine kardeş.
Ya oraya gidiyor. Ya oraya gidiyorsun sen.
Kapat hele.
Yok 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 yok. Oraya gidiyorsun sen.
Evet.
Sen oraya gidiyorsun oradaki. Virüs çoğalmak gitmediği bak. Sürü bağışıklığı diye bir şey var. Şu an İsveç'te de adam maske takmıyor. Sürü bağışıklığı kazanmak istiyor adam.
Çok.